Burada anlatıyoruz ya, işte birisi şeker hastalığına yakalandığı zaman işte ya şunu yeme, bunu yeme veya da tansiyon hastasına işte onu tüketme, bunu tüketme. Ya tamam da ben tüketmeyeyim, doğru diyorsun ama ne yapmam gerekiyor? Öneri de yok, herhangi bir şey de yok. Ya işte şöyle yaparsan daha sağlıklı, daha iyi bir hayatın olur, daha güzel bir hayatın olur. Ee, onun için siz bu konuda da danışmanlık veriyorsunuz genellikle. Covid'e yakalanmışlara da danışmanlık yapıyorsunuz. Ee, peki bununla ilgili nasıl çalışmalarınız oluyor? Hem Covid'le ilgili hem şeker hastası veya da tansiyon hastalarıyla ilgili nasıl çalışmalar yapıyorsunuz?
Ya aslında benim Covid'e karşı korunma paketim burada, biliyor musun? Bunlar. Yani bir insan moringayı sofrasında eksik etmiyorsa vücut direnci yüksek oluyor.
Evet.
Tarhana çorbasını güzelce içiyorsa, haftada iki üç kere tarhana çorbası içiyorsa mineral açısından vücudu dirençli oluyor. Yağlı yemekler yiyeceğiz, etli yemekler yiyeceğiz. Onun için bunu e, burada bulundurmuştuk. Ya bir enoant e, içinde çok çok güçlü resveratrol, kuersetin, kateşin içeriğiyle
Biraz bir ondan bahseder mi Enurat'tan hocam?
enoantın aslında e, yani çok yani itibarı yükseltilmesi gereken güçlü bir antioksidan.
Evet hocam.
E, şöyle düşünün. Kateşin nerede var? Yeşil çayda var. Yeşil çayın içeriğindeki kateşini burada bulabiliyorsun. Yeşil çay hakkında ne kadar bilimsel yayın var diye baktığın zaman yirmi bine yakın yirmi bine yakın atıflanmış bilimsel yayın var.
Oo.
Yani üniversitelerde yirmi bine yakın ayrı ayrı çalışma görebileceksin.
Çok iyi ya. Araştırılmış değil mi hocam her şey?
Bu kadar yüksek düzeydeki çalışma hep aynı şeyi söylüyor. Yeşil çay güçlü bir antioksidandır. Yeşil çay çok güçlü bir kansere karşı koruyucudur. Yeşil çay böyle bir güçlü anti-aging'tir.
Evet.
Yani yaşlanmayı yavaşlatıcı etkiye sahiptir. Hatta kansere karşı koruyuculuğu ile ilgili, meme kanserine karşı koruyuculuğu ile ilgili çalışma vardır. Yani bu kadar güçlü bir şey.
Çok önemli gerçekten.
Bu tek başına. Kuersetin var. Kuersetin bu kuru soğanı çokça bulunur. Kuru soğandaki kuersetin de burada yine var. Bu ne? Üzümün kabuğu ve çekirdeği.
Üzümün kabuğu ve çekirdeği.
Siz o soğandaki o güçlü antioksidanı burada bulabileceksiniz. Sonra resveratrol. Resveratrol de çok değerli ve birçok yeşil sebzede bulunan bir antioksidan. Bu kadar güçlü bir şey. Bakın hani Voltron diye bir çizgi film vardı, hatırlıyor musun?
<laughs> Evet hocam.
Yani her biri bir aslandı ama bir araya geldikleri zaman canavar gibi güçlü bir.
Tamam.
İşte ben bu güçlü antioksidanları bir araya getiriyor olan, getirmiş olan güçlü bir antioksidan olarak gördüğümden dolayı bunu evden çok daha güçlü oluyor.
Güçlü oluyor. Savaşma gücü daha etkili oluyor değil mi hocam bu şekilde?
Ee, mesela bu yüzden kanser hastaları mı geldiğinde muhakkak bunu kullanın diyorum.
Mesela bir diyabet hastası, muhakkak bunu kullan diyorum. Mesela bir obezite hastası, muhakkak bunu kullan diyorum.
Hocam yani kanserin türü fark ediyor mu?
Kanser, mesela
Yoksa bütün kanser hastaları kullanabilir mi?
korona hastası diyorum. Korona hastalarına yoğun bakımda yardımcı oluyorum ya, beslenmelerinin düzenlenmesinde, tedavilerinin sürecini takip ediyorum.
Evet hocam.
Ve gerçekten de umudu kalmamış birçok vakada bile sonuç aldığımız zaman kullandığımız ürünlerden bir tanesi Enoant'tır. Diğeri antioksidan alkali iyonize sudur.
Evet hocam.
Yani bunları yapıyor olma, bunları kullanıyor olma bizi tedavimizi çok güçlendiriyor. Ve son zamanlarda kekik yağı. Kekik yağını ben e, sadece kekik yağı değil tabii bu. Aynı zamanda nane, e, biberiye, limon, lavanta, susam ve çörek otu yağı da içeriyor. E, normalde bir insan kekik yağını direkt içemez ama burada kekik yağı dengelenmiş durumda. Sabah, ben bugün sabahta içtim. E, gerçekten de çok o, güzel. E, tadı böyle rahatsız edici değil.
Evet.
Biberiye yağının kansere karşı koruyuculuğu ile ilgili çalışma yani had safhada. Çörek otunu
Bunun günlük bir limiti var mı hocam? Yani belli bir şey var mı? Yoksa üç defa da tüketilebilir mi?
bana sorarsan yani ben haftada üç dört gibi bir süreci e, yani üç dört gibi bir kullanımının e, sorun oluşturmayacağı ile ilgili düşünceye sahibim.
Kullanılır. Evet hocam. Yani faydaları olacak ve çok da güzel olacak.
Tabii.
Ee, kanser türüyle ilgili dedin, hepsi de kullanabilir değil mi hocam? Yani e, herhangi bir kanser için de değil yani bütün kanserli hastalar için çok hem yararlı hem faydalı bir şey olduğunu söylüyorsunuz. Peki hocam yani bunları e, bir de bizim orada kapsülümüz var. Biz kapsülü e, nerede kullanıyorduk? Onu da bir değinelim hemen.
Ya şöyle Abdullah Usta, e, kapsülü şunun için kullanıyorum. Çörek otu yağı çok değerlidir ama içindeki timokinon maddesi e, hızla okside oluyor.
Evet hocam.
Hızla okside oluyor. Bunun okside olmaması için kapsüllenmiş olması bizim için bir tercihtir. E, bunu keşke arkadaşlar açıp bakabilselerdi. E, bunun içi böyle kırmızımtıraktır.
Kırmızı tıraş.
Evet, bu kullanılan çörek otunun e, yöresine ait e, özel bir çörek otu olduğu için kırmızımtırak görecekler. E, ve ben bunu genelde ne zaman alırım biliyor musun? Öğleden sonra, yani bu saatlerde. Neden bu saatlerde alırım? İnsanın enerjisinin düştüğü bir zaman. O çatlak mı?
Bu herhalde çatlak hocam.
Hmm, enteresan.
Evet. Evet hocam.
Camın da çatlağını hiç görmemiştim ya. <laughs> Yani böyle değil, resmen delik, delik gibi yani.
İlk defa şey yaptık. Ben de görmedim ama. Değil mi?
Peki bunu e, neyle tüketiyoruz hocam? Onu da bir anlatalım mı? Nasıl yapıyoruz? Tüketimi nasıl oluyor?
Üç tane. Ben e, üç tane kapsülü e, öğleden sonra enerjimin düştüğü bir zamanda kullandığımda e, enerjimi yükseltiyor. Aynı zamanda da hastalıklara karşı da ciddi bir koruma yaptığından şüphem yok.
Peki sizce Covid ile ilgili nasıl bir şey yapıyor?
Covid sürecinde kekik yağını e, şu e, ürünü daha çok ön planda tutmak gerekiyor. Ve bence her evde olması gereken yegane bir ürün.
Değil mi?
Yegane bir ürün. Evet. Yani benim aslında burada e, paylaştığım ürünler tamamen hayatımdaki ürünler. Yani ben gerçekten e, zeytinyağı kullanıyorsam ata ağacın zeytinyağından vazgeçmek e, şeyde bir in, yani sirke olarak Bohomet Baypınar'ın sirkesi kadar mükemmel bir sirkeyi bulmak kolay değil.
Evet. Değil mi hocam? Gerçi onları biz...
Yani muhakkak iyi sirkeler var ama e, ben bu Bodrum'da çalışan e, Pınar Hanım'ın özverili ve güzel, hassas çalışmasını takdir etmek isterim. Takdire şayan buluyorum.
Değil mi? Müthiş birbirinden e, farklı sirkeler var hocam. Orada e, hangi sirkelerimize bir değinelim mi istersen? E, elmamız vardı değil mi?
Üzüm sirkesi, nar sirkesi, elma tarçın sirkesi, ayva sirkesi var burada.
Üzüm sirkesi var. Değil mi?
Bir de bunların kuşburnu sirkesi var bu arada, haberin olsun.
Çok güzel. Onları peki izleyicilerimiz haftaya numarasını verelim hocam.
Evet.
Oradan e, tedarik etsinler.
Yok, e, Instagram sayfalarından ulaşabilirler arkadaşlar.
Tabii Instagram sayfalarından, Bay Pınar'dan, Instagram sayfasından sizler de temin edebilirsiniz, alabilirsiniz oradan.
Bay Pınar.
Ee, başka hangi ürünleri var hocam?
Ya onların öyle bir e,
E, resimlerimiz hazır mıydı arkadaşlar bu arada biz konuşurken?
şili, şili biberi ezmesi var. Şili biberi, yani çili. Çili biberi ezmesi bir acı, e, acılı sos.
O çok güzel.
Mükemmel bir şey yani.